Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız. Hadi gir Batuhan.
Girelim.
Hunger Games. Burada, burada değil.
Hunger Games.
Şurada.
Friends.
Bak server.
Hunger Games.
Evet, şu an Hunger Games'e giriyoruz.
Kırılır o. Harbiden kırılır.
Sus la. Kayıt kayıttayız.
E, oraya oturmayın, kalkın diyorum ya.
Ya kayıttayız ama ya.
Ya şurada koltuk var. Çocuğun şeyi kırılacak diyorum beş saattir ya.
Woohoo!
Ya kayıt.
Fırçayı da yedik.
Aynen. Hadi gir bakalım.
Aynen. Girdim. Girdim üstad.
Bak orada bir tane mor portal görüyorsunuz değil mi? Ona gir.
Arıyorum mor portalı.
Lan arkan orada işte, orada.
Ha, gördüm. Evet, giriyorum.
Gir gir gir.
Giriyorum. Girdim.
Şu an wow, tam zamanında şuraya gideceğim. Chestleri alacağım. Koşsana, oyun başladı. Chest al.
Nereden?
Önünde.
Açtım. Evet. Alıyoruz.
Sa alsana, basılı tut şu an.
Aldım.
Kapat.
Kapattım.
Karan bir dakika ben yapacağım.
Yapıcı. Yapıştır.
Şu an bir dakika arıyor. Oha, bütün chestleri boşaltmışsınız amına koyayım. Bütün chestleri niye boşaltıyorsunuz ki?
Geber. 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 Geber.
Gebersene.
Geber. Geber. Geber lan.
Aha, oraya sıkıştı o.
Geber.
Oo, o kadar proyum ki adamı elle aldım. Ha, güzel.
Ha.
Baltamızı elimize alalım.
Ver.
Dur, öleceğim.
Niye?
Oha. Kız iyi çekmiş seti. Kaç. Kaç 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 kaç.
Niye?
Öleceğim.
Niye?
Öldüm.
Niye?
Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Birazdan öleceğim. Aha, öldüm.
Niye? Niye?
Ya bir sus. Dikkatimi dağıttın.
Niye niye?
Öldüm işte. Ben çıkayım.
Ver. Ben gireceğim, ben gireceğim, ben gireceğim. Gebermek üzereyiz, sıkıştık.
Geberdik zaten. Ben pek de iyi oynayamıyorum ama bir tane adamı elle aldım.
E biz ne oluyor şimdi? Oha! Nerede duruyor?
V I P galiba.
Ha?
V I P galiba. V I P'ler uçabiliyor. Biz V I P değiliz, uçamıyoruz. Bir server'a girsen diyorum.
Server'a nasıl giriyoruz?
Arkana bak, arkana arkana.
Wow.
Şurada şeyler var ya, oraya gir.
Huhu.
Sonra Skywars'a gireriz. Skywars'a girelim mi?
Şunu nasıl kapatıyoruz?
O kendisi gidiyor.
Soldaki kendisi mi gidiyor? Çok güzel.
Skywars'a girelim mi?
Skywars.
Bekle, girelim. Çıkalım. Bir dakika bir dakika bir dakika çıkalım.
Go.
Şu an çıktık. Skywars.
Çıkıyoruz. Skywars nasıl? Tamam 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 tamam.
Güzel güzel. O parkurlu harita. Ama hangisi olduğunu biliyor musun? Burada değil.
Burada olması lazım işte.
Ben bu bu. Ama parkurlu.
Tamam.
Önce bir parkur yapalım istiyorsan.
Aynen öyle bir başlayalım.
Bekle.
Go go go. Perfect.
Building to earning. Don.
Dan. Dan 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 dan.
Sen bak bakalım bak bakalım. Bak ben sana şey bakayım. Dur ben parkur yapayım önce bir.
Parkur nasıl yapılıyor abi?
Parkur otomatik var.
Hı?
Baksana şuna.
Oh my god. Hı.
Parkur.
Üç buçuk attım. Ha tamam tamam tamam.
Ben parkur. Ya dur ben yapayım bir sefer parkuru. Ben parkurda bu.
Hacı ben yapmadım.
Karlı yerde sana veririm. Daha bu parkur uzun. Allah belanı.
Ver. Ver stop.
Sıra sende. Bak her düştüğümüzde sırayla değişelim, tamam mı?
Neredeyim lan ben?
Bak park bak arkanı dön.
Oha, o ne?
Düz.
Korkutmayın lan beni. Life World. Nerede o ya?
Ne?
Bu ne?
Ne bileyim ki ben. Bekle, boş ver boş ver, kayıttayız. Bak şimdi buradan düz ilerle. Bak şurada şeyler var.
Tamam. Hı.
İstediğine gir. Kırmızılara giremiyorsun.
Yer yok şu an.
Sadece şey olan, olanlara girebiliyorsun.
Renkleri attım ya.
Yeşil.
Siyahlar öyle duruyor akşam asla.
Bak bir tek şu o, orijinal map'e gir.
Seçtim.
Orijinal map'e gir.
Ya seçtim. Ya ben seçtim.
Şu şu. Ama o bitmişti bu bak. Oha bu çok güzel.
Ne oldu?
Ya bekle, yirmi saniye var ya, yirmi saniye sonra şey yapacağız. Ben yapayım mı? Nasıl yapacağını göstereyim mi?
Öğreneceğim.
Öyle bir ölürsün ama blok koyman lazım. Bloklu set G. Eda kayıttayız. Hadi artık.
<laughs> O benim bedava.
yirmi saniye. yirmi saniye.
Eda.
yirmi saniye bekledik. Bak şimdi orada chest. Chest görmüyor.
Gördüm.
Görüyorsun değil mi? Onu aç.
Açmaya çalışıyorum. Açtım.
Diamond al. Burada kral.
Önce şunu aldık.
Hayır. Onu tek basacaksın.
Aldım.
Uf, sana demir balta çıkmış. Demir baltayı al. Basılı tut. Basılı basılı tuttuğunda alırım.
Tamam.
Kapat şimdi.
Geçti. Kapattım.
Bak arkanı dön. Dur ben yapayım ben ben.
Ya ben yapacağım.
Bekle. Hayır ben bu... Düz ilerle ağaç, ağaca doğru.
Ha.
İlerle.
İlerliyorum.
Karanlık gözüküyor değil mi?
Evet.
Dur bakayım ben görebiliyorum. Arkadaşlar blok kırmam lazım. Çünkü yoksa... Dur.
Bak niye kırıyorsun işte?
E kırıyorum çünkü o chest açamam.
He.
Oh güzel ses, güzel şeyler çıktı.
Wow.
Şu pusulayla şu şeyi kaldırıyorum, mavi şey. Eğer onu biliyorsanız yorumlara yazarsınız.
Poşet var.
Yazabilirsiniz. Yazarsanız yorumlara onu, onun ne olduğunu ben sevinirim. Şu an başlıyoruz. Nereye attım, ne attım ben? Neyse boşver. Şimdi ne, nereye gidelim biz? Şu yere gidelim biz. Merdiven yapalım şöyle. Yarın troll Skywars atacağım. Yani trolleyeceğim insanları. Atabilirsem tabi. Bakalım. İlerlesek iyi olur. Tamam.
Düz ilerle, düz düz.
Düz ilerliyorum zaten. Düz ilerliyorum.
Daha mantıklı. <clears throat>
Aynen. Bakalım.
Her türlü adaya ulaşacaksın zaten. Niye zikzak yapıyorsun?
Zikzak daha rahat gibi.
Bence düz gitmek daha rahat.
Şuradan. Aman öyle düşmeyelim de. Zaten kayıt videodayım.
Düşersek sıçtık.
Ölüyoruz. Bakalım ne varmış chest'te. Oo, altın chest. Zaten bizim şeyimiz var. Zincir kafalımız var.
Bence zincirdense altın tercih ederim.
Dur şu iki tanesi kalalım. Bir diamond daha bulduk mu diamond kılıç yapıyoruz. Elmas kılıç.
Süper.
Ee, büyük yer ha burada, tamam.
Nice jump diyor.
Şu, şu an ortaya gideceğiz. Ortaya böyle gidiliyor. Ben
Niye eğiliyor?
neden ki? Eğilmezsem düşerim. Aşağı düşeyim de öleyim mi istiyorsun?
Evet sen öl.
Ölürsem ne olacak o zaman?
Ben oynayacağım.
Tekrar. Sen mi oynuyorsun ben mi? Öğretiyorum sana işte. Böyle çift gitmen lazım ki. Bir dakika. Biraz daha gideyim. Atlayabilir miyim ki? Ne dersin?
Atlarsın.
Hem de çok rahat. Dur lan, ben burada çift basmayacağım. Bir dakika.
Atlarsın.
Bakıyorum boşluk var mı diye.
Yok.
Atladım. Canım da gitti ama olsun. Ortaya geldik. Ben, ben şimdi diamond arayacağım. Ama yem, acıktım. Bir diamond buldum mu tamamdır. İyi. Set de önemli çünkü. Gereksiz. Benim için diamond gerekli.
Dimo Dimo. <clears throat>
Full full deri seti çekeceğiz birazdan. Allah. Bir diamond bulsak bulsak. O yok. Yok. Diamond da zor bulunuyor ki arkadaş. İnşallah diamond koymuşsunuzdur. Buralara baktık.
Kanka ceket vardı, ceketimiz.
Ceketimiz var üzerimizde. Bir tek ayakkabı yok. Da diamond yok gibi. Şu chest'te.
Yok kanka.
Yok, boşuna aramayayım. Tamam.
Bak biraz da ben yapacağım.
Bekle bekle. Tamam o zaman ben de diamond kürek yaparım. Demir baltamız var da. Bakalım insanlar nerede. Aslında bu yere bir yere troll şey yapabilirim ha.
Ne?
Ev.
Şöyle mi?
Ee, gökyüzü ev troll.
He.
Sana yaptığımın aynısı.
Harbi mi?
İnsanlar yiyor ha, söyleyeyim.
Yiyor.
Vallahi billahi. Yaptım daha önce. İki tane insan aynı anda düştü. Ama o zaman bir uygulama yoktu bu uygulama da. Nereye yapsam şöyle bir insan arıyorum ben, insan. Bir kişi daha var. Ama nerede? Aha.
Gördüm de.
Gördüm.
Nerede?
Yolu gördüm aga. Bak. Orada bir yerlerde. Allah.
Kanka biz yaptık yolu. Yolu.
Yaptık yaptık. O bizim yolumuz değildir. Yok.
O bizim yol.
Vallahi mı?
Vallahi bizim yol.
Ha, bizim yolmuş lan. Da adam nerede?
Aa, seni oynatayım ben.
Orada birisi görüyorum ama kör değil, kör. Arkadaşlar orada insan gördüm. Vallahi da gördüm, billahi da gördüm. Arkadaşlar kusura bakmayın. Uzun zamandır videoda çekmedim. Buraya kim böyle yapmış? Da neyse boşver. Bir saat kırmakla uğraşamam. Allah belanı, çiçek değilmiş. Çiçekmiş lan. Aa, üst tarafı da varmış bunun meğer. Uf, üst tarafındayım arkadaşlar. Aga, evin üst tarafı da varmış, haberim yok. Chest vardır inşallah. Var mı? Karanlık ya, o kadar karanlık gözüküyor, kusura bakmayın.
Şşt, kanka o yerin üstündeyim. O yerin üstündeyim. Tek çok karanlık. Bu insan I am Stone Challenge mi yapıyor?
Çiçek. Sür abisi sür. Sür.
Allah Allah, bu çok... Bu insan I am Stone Challenge yapıyorsa arkadaşlar ben bilerek öleceğim. Ben bilerek ölüyorum. Ben bilerek öleceğim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir başka bir yere gireceğim. Giriyor bir dakika. Orada yapacağım. Batuhan! Şeyimi yapacağım, trollümü yapacağım, gel. Vallahi billahi. Chapter the flag. Bunda işe yarıyor. Kardeşlerim bekleyelim. Ee, kusura bakmayın. Ben genelde iyi oynarım. Ama şimdi ilk defa video çektiğim için on, ay pardon ilk defa değil. Kaçıncı oluyor bilmiyorum ama şimdi map seçelim.